Herkese merhabalar. Turnitin ödev ve tezlerde intihal oranını tespit etmek için kullanılan web tabanlı güçlü bir araçtır diyebiliriz. Şimdi Turnitin arayüzünü ve ödev ya da tez eklemek için kullanılan adımları inceleyelim. Öncelikle login bölümünden giriş yapıyoruz. Şu kısımdan tıklayarak yeni bir kayıt oluşturabiliriz. Ya da kurumsal bir hesap kullanıyorsak doğrudan e-posta adresi ve parola ile giriş yapabiliriz. Eğer parolanızı hatırlamıyorsanız kurumunuzdaki yetkili birimden temin edebilirsiniz. Giriş yapalım. Turnitin arayüzü ilk giriş ekranı bu şekilde. Üst menüde temel bilgiler menüler var. Buradan istediğimiz düzenlemeleri yapabiliriz. Öncelikle bir sınıf eklememiz gerekiyor. Ayrıca ilk açılışta böyle bir uyarı almışsanız muhtemelen hesabınız engellenmiştir. Ancak alt kısımda aktif bir hesabınız varsa üstteki bu hatanın pek önemi yok. Bunu dikkate almıyoruz ve alt kısımdaki aktif hesaptan devam ediyoruz. Sınıf eklemek için şu kısma tıklayabiliriz veya yine burada sınıf ekle var. Buradan yine yeni bir sınıf ekleyebiliriz. Sınıf ekle diyelim. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradan yeni bir sınıf ekleyebiliriz. Sınıf türü olarak standart ve temel var. Standartı tercih ediyoruz. Sınıf adı olarak istediğimiz bir isim verebiliriz. Sınıfı temsil eden bir isim olabilir. Ben bilgisayar sınıfı dedim. Kayıt anahtarına istediğimiz yine bir anahtar verebiliriz. birden sekize kadar anahtar verdim. Ders alanları uygun bir ya da birden fazla uygun istersek ders alanı girebiliriz. Yine öğrenci düzeyinde tek ya da birden fazla girme olanağımız var. Sınıf bitiş tarihi var. Başlangıç şu anki tarih. Bitiş tarihini bir yıl sonra bir yıllık bir süre uygun olabilir, seçebiliriz veya daha fazla da tercih edebiliriz. Bu kendi inisiyatifimizde. Gönder diyerek sınıfımızı oluşturalım. Ayrıca bir sınıf numaramız var. Bu da yine alt kısımda gör-, görüntüleniyor. Devam et diyorum. Bilgisayar sınıfım oluştu. Gördüğünüz gibi.
Düzenle kısmından eklediğimiz sınıfla ilgili tekrardan düzenlemeler yapabiliriz istersek. Ayrıca şu kısımdan eklediğimiz sınıfı silebiliriz. Durumu aktif, süresi dolmuş ve diğer aktif olan sınıfları şu kısımdan görebiliriz. Burası tüm sınıfları gösteriyor bize. Sınıf adını adına tıklayarak sınıfın içerisine giriyoruz. Henüz herhangi bir şey olmadığı için bu kısım boş. İlk bölümde menülerden ödevler kısmını görüyoruz. İkinci kısımda öğrenciler var. İstersek sınıfımıza öğrencileri kaydedebiliriz. Doğrudan öğrenciye, öğrenci ekleden öğrencinin adını, soyadını ve postasını girerek ekleme imkanımız var. Bu durumda eğer öğrenci Turnitin sistemine kayıtlı ise dersi otomatik olarak kaydedilecek. Eğer Turnitin'de bir profili yoksa otomatik bir profil oluşacak ve kendisine e-posta ile şifresi gönderilecek. Veya öğrenci listesi yükleyebiliriz. Öğrenci listesinde dosyadan bir Excel dosyasından yüklüyoruz ve Excel dosyasının formatı üç sütunda ad, soyad ve e-posta şeklinde oluyor. Excel dosyasını seçip doğrudan yükle diyerek yüklemesini gerçekleştirebiliriz. Ayrıca bu kısımdan öğrencilerimize e-posta gönderebiliriz. Öğrenci ekleme opsiyonel, eklemek zorunda değiliz. Ama öğrenci eklersek ödevimizi verdikten sonra öğrencilerin ödevlerini yükleme işlemini kendilerine yaptırabiliriz. Yani tüm öğrenciler sisteme girip ödevlerini ister, yükleyebilirler. Öğrencileri sisteme kaydetmeden doğrudan ödevleri ya da tezleri biz kendimiz yükleyerek de inceleme yapabiliriz. Tekrar ödevler bölümüne dönüyorum. Buradan yeni bir ödev ekleyelim. Ödev ekle diyorum. Bu formu doldurarak yeni bir ödev ekliyoruz. Ödev eklemek yani öğrencilere bir ödev vermek gibi. Bu ödevi ekledikten sonra ödevleri buraya yükleyerek değerlendirme kısmını yapıyoruz. Öncelikle ödev başlığı giriyoruz.
Alt kısımdaki seçenekten ilkini seçmek daha uygun. Çünkü Turnitin'in uygun olmayan dosya türlerini seçmemize gerek yok. Şart değil yani, daha uygun olur burada kalması. Başlangıç bitiş tarihi verebiliriz. Bunu öğrenciler sisteme kayıtlı ise bu tarih aralığında öğrencilere ödevlerini yükleme zorunluluğu vermiş oluruz. İstediğimiz bir tarihi burada tercih edebiliriz. Alt kısımda isteğe bağlı ayarlar var. Burada öğrencilere ödev verdiğimiz için bu kısma özel talimatlar istersek girebiliriz. Bu kısım öğrencilere görünecek. Öğrenciler bu talimatlara göre ödevlerini hazırlayabilirler. Yine alt kısımda ödeve özgün seçenekler var. Bunları da kendimize göre düzenleyebiliriz. Örneğin teslim günü geçtikten sonra ödev gönderilsin mi? Hayır olarak ben işaretliyorum ama isterseniz evet de bırakabilirsiniz. Tabii bunu öğrenciler sisteme kayıtlıysa aktif olacak bir özellik. Yani diğer türlü çok da problem değil. Benzerlik raporu evet dememiz uygun olacak. Öğrenci gönderisi için benzerlik raporu oluşturma. Buna tabii hemen oluştur dememiz uygun olacak. Yani ödev yüklendikten sonra hemen oluştursun ki hemen bakabilelim. Bu ödeve gönderilen tüm yazılı ödevlerdeki materyaller çıkarılsın mı diyor. Ben hayır olarak bırakıyorum. Yine benzer şekilde hayır diyorum. Yine izin verilmesin. Alt kısımda dille ilgili yani çeviri eşleştirmesi etkinleştirilsin mi? Buna evet diyorum. Çeviri varsa yine eşleş, eşleştirme yapılsın diyorum. Alt kısımdaki bu kısım en önemli kısımlardan birisi diyebiliriz. Ödevleri şuraya gönder kısmı. Burada depo yoku seçmemiz daha uygun olur ilk aşamada. Varsayılan olarak standart yazılı ödev deposu gelebilir. Bunu depo yoka çevirelim. Çünkü ödevi yükledikten sonra ödev üzerinde düzenleme yapıp bir kez daha, daha intihal incelemesi yapmak isteyebiliriz. Bu durumda eğer ilk intihal incelemesinde standart ödevi ödev deposuna yani Turnitin'in veri tabanına kaydeti tercih etmişsek ikinci yüklememizde ilkini de eşleştirmeye dahil edecek. Dolayısıyla yüzdesi yüksek çıkacak. Yani kendisiyle eşleştirmiş gibi olacak ikinci ve sonraki yüklemelerde. O yüzden ödevle ya da tezle tamamen işimiz bittiğinde eğer istersek Turnitin veri tabanına kaydedebiliriz. Aksi halde istemiyorsak bittikten sonra da depo yok diyerek Turnitin veri tabanına kaydetmeyiz. Bu tercih de yine bize kalmış. Ama dediğim gibi ilk aşamada birden fazla değerlendirme yani intihal raporu alacaksak kesinlikle depo yoku tercih etmemiz uygun olur. Arama seçeneklerinde üçü de kalabilir. Tüm seçeneklerimizi tamamladıktan sonra gönder diyerek ödevi oluşturuyoruz. Ödev, ödevler menüsüne geldi, oluştu. Şu kısımda görünüm var. Yine daha fazla işlem kısmı var ve tarihler var. Ödev ekle diyerek yeni ödev ekleyebiliriz. Biz mevcut ödevden devam edelim. Şu kısım ilk, yani ilk sıfır yüklenen ödevleri temsil ediyor. Diğer sıfır ise bu ödeve atanmış öğrencileri temsil ediyor. Henüz yüklenen ya da atanan öğrenci olmadığı için her ikisi de sıfır. Görünüm ise yüklenen de, dokümanlara dair, ödevlere dair detayları gördüğümüz kısım. Daha fazla işlemde ise yine ödevle ilgili ayarları düzenleyebiliriz. Yani ilk kısımda seçtiğimiz şu ayarlarda düzenleme yapabiliriz. Tarihte düzenleme yapabiliriz. Gönder kısmında ise ödev ya da tez yüklemek için kullanabileceğimiz formlar var. Ödevi sil diyerek de istersek ödevi silebiliriz. Şimdi biz gönder kısmından devam edelim. Yani bu kısımda ödevi öğrencilere yükletmeyip doğrudan ödevi ya da ödevleri ya da tezi kendimiz yükleme seçeneğini görelim öncelikle. Gönder kısmına tıkladım. Bu kısımda ödev ya da tez yüklemek için karşıma bir form geliyor. Ödevi yükleyen kişi herhangi bir ödeve ya da sınıfa kayıtlı öğrenci olmadığı için bu kısımdan seçemiyorum. Eğer kayıtlı öğrenci olsaydı bu kısımdan seçebilecektim. O yüzden doğrudan kayıtlı olmayan öğrenci diyorum. Ad soyad girerek kendim seçim yapacağım. Gönderi başlığı, yani ödev başlığı diyebiliriz buna. Bu kısma giriyoruz. Daha sonra da doğrudan ödevimizi şuradan yüklüyoruz. Bilgisayardan ödevi seçebiliriz. Dropbox'ta kullanıyorsak tercih edebiliriz ya da Google Drive tercih edebiliriz. Ben bilgisayardan yüklemeyi tercih ediyorum.
Buradan öğrencilerimden bir tanesinin ödevini yüklüyorum. Yükle butonuna tıkladım. Ödevle ilgili detaylar geliyor. Detay, detaylardan sonra onayla diyerek ödevi sisteme kaydediyoruz. Şu kısımda genel bilgiler var. Buradan sayfaları ön izleme olarak görebiliriz istersek. Her şey uygunsa onayla diyerek ödevi sisteme ekliyoruz. Başka bir dosya yani ödev ekleyebiliriz ya da ödev kutusuna giderek ödevi inceleyebiliriz. Bu kısma yani eklediğimiz ödevin altına yeni ödev geldi. Bulunduğumuz yer ana sayfadan sonra bilgisayar sınıfı ve bilgisayar sınıfındaki mobil programlama ödevi altında. Bu kısımda birden fazla ödev olabilir tabi. Şu kısma ödevlere geldiğimizde gördüğünüz gibi ödevleri görüyoruz. Görünüme tıkladığımızda eklenen ödevleri burada, yani biraz önceki yerdeki gibi ödevleri görebiliriz. Şu kısımda benzerlik yani intihal durumunu gördüğümüz kısım. yüzde elli beşlik bir oranı var bu ödevin. Üzerine tıklayarak detaylarını görebiliriz. Yine buradan ödev dosyasını alabiliriz. Ee, yine mobil ödev başlığı tıklayarak detayları görebiliriz. Şu kısma yani ödevi seçtiğimizde bir ya da birden fazla ödevi seçtiğimizde ödevleri taşıma yapabiliriz, indirebiliriz. Yani P D F ya da orijinal dosya olarak ya da silebiliriz. Şimdi intihal yani benzerlik kısmından devam edelim. Bu kısma tıkladığımızda yeni bir pencerede intihal durumunu göreceğiz. Ödevin yüklenen ya da tezin. Gördüğünüz gibi tüm sayfalarını inceleyebiliriz bu kısımdan. Yan taraftaki şu elli beş oranında tıkladığımızda bu intihallerin nerede, hangi kısımda olduğunu ve de nerelerden alındığını tespit edebiliriz. Her bir kısmı görebiliriz. Şurada gördüğünüz gibi üst kısımda şurada numaraları var. Buradan ilgili numarayı görebiliriz ya da üzerine tıklayıp ilerleyerek her bir numara arasında geçiş yapabiliriz istersek. Bunun hemen altında tüm kaynakları görüntüleyebiliriz. Hemen bir altında ise filtreleme ayarları var. Buradan kelime ya da yüzde, yüzde bazında filtrelemeler yapabiliriz. Örneğin yüzde dört olarak verdim.
Değişiklikleri uygula dediğimizde yüzde dört oranında filtreyi uygulayıp intihali tekrar değerlendiriyor. Buna göre kendi ayarlarımızı yaparak da intihal oranını görebiliriz. Tekrardan istersek ödevi öğrenciye teslim eder, yeniden yapmasını isteyebiliriz. Bu pencereyi kapatıp başka dosyalar eklemek istersek yine dosyayı gönder seçeneğine tıklayarak benzer şekilde yeni, yeni kayıt oluşturabiliriz. Buraya kadar olan kısımda yeni bir sınıf ekleme, sınıfa ödev ekleme ve ödevi öğrencilerden beklemek yerine öğrencilerden gelen, yani farklı yöntemlerle gelen ödevleri kendimiz yükleyerek intihal raporunu elde ettik. Öğrenciler menüsünde öğrenci ekleden öğrencinin adını, soyadını ve e-posta adresini girerek gönder deyip öğrenciyi sınıfa davet ediyorum. Bu durumda öğrencinin e-posta adresine gerekli bilgiler gidecek. Ben öğrenci olarak yine kendimi ekledim. Ödevler kısmına gidiyorum. Ödevin görünümüne tıklıyorum. Kendimin ödeve atandığını, öğrenci olarak atandığını ve de herhangi bir gönderi yüklenmediğini görüyorum. Şu kısımda rolümü öğrenci olarak seçtiğimde ana sayfada, yani öğrenci rolündeyim. Bu bilgisayar sınıfının bana atandığını görüyorum. Tabii eklendiğini görüyorum buradan. Bilgisayar sınıfına girdiğimde, yani şu anda öğrenci olarak işlem yapıyorum. Öğrenciler, eğer biz öğrenciyi sınıfımıza dahil edersek öğrenci karşısında böyle bir arayüz görecek. Tabii bu Turnitin sistemine kayıtlı öğrenciler için. Kayıtlı değilse tabii ki kayıt olup yine aynı arayüze ulaşabilir kolaylıkla. Bilgisayar sınıfına giriyorum. Öğrenci karşısında böyle bir ödev görecek. Yani böyle bir arayüzde ödevi eklediğimiz ödevi görecek. Daha sonra gönder diyerek yine benzer bir, hatta aynı arayüzden bu sefer kendisi ödevini doğrudan seçip ekleyebilecek. Yine buradan ben aynı ödevi seçerek ekliyorum. Yükle dediğinde öğrenci yine benzer adımlarla ödevini yükleyebilir. Yine kısa sayfa görünümü geldi. Çeşitli bilgiler geldi. Onayla diyorum.
Ödev listesine tekrar geri dönüyorum. Öğrenci rolümle ödevi yükledim. Şimdi tekrar öğretmen rolüne dönüyorum. Bilgisayar sınıfında görünüm kısmına geliyorum. Erkan Tetik isimli kullanıcının ödevi eklediğini görüyorum. Bu yöntemi de istersek tercih edebiliriz. Yani öğrencilere ödevi doğrudan yükletiriz ve öğrencilerin raporu otomatik olarak oluşmuş olur. İstersek ödevi kaldırıp öğrenciden yeniden eklemesini isteyebiliriz. Eğer tabi benzerlik oranında ya da başka problemler varsa. Bir süre sonra zaten benzerlik oranının yani intihal raporunun otomatik olarak oluştuğunu görüyoruz. Buradan yine benzer şekilde intihal raporunu inceleyebiliriz. İstersek alt kısımda indirme var. Buradan doğrudan raporu bilgisayarımıza indirip daha detaylı inceleyebiliriz. Hatta çıktısını alarak kağıt üzerinde de inceleme yapabiliriz. Evet, Turnitin kullanımı ile ilgili genel bilgileri burada bitiriyoruz.